Azerbaycan ordusu Gorion tipi Ermeni SİHA'sını düşürdü. Evet, Gorion tipi Ermeni İHA'sı düşürüldü değerli izleyenler. Ve şu anda düşürülen Ermeni İHA'sı özel harp teknikleriyle düşürüldü dendi. Bakın, özel harp teknikleriyle, gel de sevinme. Yani bu özel harp tekniklerinde neler var? Bu özel harp tekniklerinde evet şu anda gördüğünüz bu SİHA'yı düşüren bu sistemde evet Azerbaycan ordusunda Koral mı var? Tekrar ediyoruz. Devamlı Ermeniler Azerbaycan saflarını, Azerbaycan hududunu gözlemlemek istiyorlar. Derme çatma kurdukları SİHA'larla birlikte bir şeyler denemeye çalışsalar da ellerini yüzlerine bulaştırıyorlar. İşte biz özel harp tekniklerini kullandık. Bunun adı elektronik harp değerli izleyenler. Evet, sinyal karıştırmak. Türkiye'den Koral mı verildi Azerbaycan'a? Çünkü bunun gibi birçok kez ateş atış yapmadan özel harp teknikleriyle düşürdük diyor kardeşlerimiz. Koral'la Azerbaycan çok daha güçlü olacak. Koral'la Azerbaycan çok daha etkili olacak. Koral çok etkili bir elektronik harp cihazı. Suriye'de Ruslar üzerinde test ettik. Ruslar acayip evet şaşırmışlardı. Gerçekten afallamış durmuşlardı. Daha sonra önlem almaya çalıştılar. Onlar da bize elektronik harbi yoğun bir şekilde uyguladılar aslında ama biz de ek önlemlerle bunun üstesinden gelmeyi başardık. İşte Koral sistemi ve Koral'la daha güçlü olan bir anlayış. Koral elektronik harp sistemiyle bölgede düşmanın haberleşmesini, düşmanın koordinasyonunu, düşmanın sirkülasyonunu bozuyor ve düşmanı abandone ediyoruz. Gerçekten Ermenistan ordusu şu anda SİHA'larını uçuramıyor. Koral mı gitti diyoruz? Güçlü emareler var. Tabii ki görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Ama Koral'ın menzili 200 kilometreden çok daha hızlı bir şekilde 400 kilometreye ulaştırıldığına dair haberler hepiniz gibi beni de heyecanlandırıyor. Mobil elektronik bir sistem taşınabiliyor ve gittiği yerde kuvvetli bir bozuculuk yapıyor. Yani elektronik araçları ve dijital araçları bozuyor desek yeridir. Karanlığa gömüyor. İşte bu Türk'ün gücü. Biz elektronik harbi Fransızlara da tattırmıştık. Fransa'nın savaş gemisi Libya'ya biz destek yollarken Yunan'la beraber Yunan'a destek olmak için Türk savaş gemisinin önünü kesmeye cüret ediyor. Tabii ki gemilerimiz, evet gemilerimizden öyle bir elektronik harp cevabı alıyor ki gemi, Fransız gemisi tıpış tıpış Fransa'ya kaçmak durumunda kalıyor.
Yani ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Savaş gemilerinin devrini, savaş gemilerinin bu durumunu gerçekten inanılmaz bir şekilde devrini kapatan bir süreci evriliyor aslında. İşte biz Yunan'ı uyarırken bunun için uyarıyoruz. Biz gemi savar füzelerimizi kendimiz yapıyoruz. Özellikle gemimizdeki elektronik harp sistemini kendimiz yapıyoruz. Her şey milli ve yerli, radarından elektronik harbine kadar. Ama Yunan öyle mi? Yunan sadece düşmanın savaş gemisine, düşmanın savaş gemisinden kaldıracağı uçaklara güveniyor. Düşman gittiği an ortada kalacak. Yani Türkiye'nin daha teknolojik anlamda kendisini çıkarmadığı, daha kendisini belli etmediği belli teknolojileri var. Bunu tabii ki daha sahada uygulayacağız. İşte Azerbaycan'ımızın, can kardeşlerimizin gerçekten önemli ve kritik bir günü. Evet, gördüğünüz bu SİHA özellikle Griffon 12 tipi insansız hava aracının yanında Ermeniler şimdi Amerikalılardan da tabii ki Predator alacaklar. Yani bazı SİHA'lar alacaklar. Fransa'dan da tabii ki bazı destek araçları alacaklar. Amerika Birleşik Devletleri'ne üst düzey bir Ermeni yetkili gidince şunu söylemiştim. Amerika'dan silah talep edecekler diye. Evet, Amerika Birleşik Devletleri ve Ermenistan böyle anlaşmalar yapacaklar. Silah satışını Amerika artık okeyi verdi. Hatırlayın, Güney Kıbrıs'a yıllardır uygulanan ambargo da delindi. Yani Amerika Güney Kıbrıs'a da silah veriyor. Çevremize, bize, Türkiye ve Azerbaycan'a kim düşmansa onlara silah yağdırıyor. Plan ne? Plan çok farklı. Plan tamamıyla Türkiye ve Azerbaycan'a karşı. Şimdi Amerika'dan yoğun bir şekilde silah sevkiyatı yapılacak olan Ermenistan, Fransa'dan yapılacak olan bu yardımla seferberlik yaptıkları kişilerle birlikte Azerbaycan'a saldıracaklar. Ama Azerbaycan'a saldıracaklar ama tabii ki şimdiye kadar beklemedikleri, şimdiye kadar anlayamadıkları cevaplarla da karşılaşacaklar. Bu bir gerçek. Türkiye'nin özellikle bu yeni denklemde rakibimiz Rusya iken bir anda asıl rakibimiz Azerbaycan'dayken Batı verecek. Pelosi'nin gelip hıçkırıklarla ağlamasını gördünüz değil mi? Özellikle Azerbaycan ordusu ilerlerken Amerika'da iki Dışişleri Bakanı'nı çağırarak Azerbaycan'ı durdurmak isteyen Amerika'nın ta kendisi değil mi? Barışı istedikleri falan yok. Onların istedikleri kendi lobilerinin, kendi tabii ki çıkarlarının göstergesi olan politikalar. Evet, güzel bir açıklama. Azerbaycan'da, evet, Azerbaycanlı generallerden bir tanesi Sayın Komutan aynen şu kelimeyi kullandı. Azerbaycan ordusu tamamen Türk formatına geçti diye. Evet, Rusların ne halde olduğu ortada. Rus formatının hiçbir şeye yaramadığı da ortada. Azerbaycan'ın komando birlikleri ve özel kuvvetleri de ortada.
Tatbikatlarla yapılan Türk ordusuna tabii ki geçiş ve Türk ordusu konsepti de tabii ki ortada. Yani bu durum gurur verici. Özellikle Karabağ'daki birçok bölgeyi almamız ve özgürlüğe kavuşturmamız özgüvenimizin tabii ki pekişmesine neden oldu. 30 senelik savaşamama, devamlı Minsk grubu tarafından oyalanma ve Azerbaycan ordusunun gerçek gücünü bir türlü ortaya koyamaması o günler tabii ki sıkıntılı bir sürecin meşalesiydi aslında. Ama şanlı Azerbaycan ordusunun artık harekete geçerek kuvvetli ve etkili bir şekilde kendisine yönelik yapılan her türlü tehdide nasıl sert bir şekilde cevap vereceğini 2. Karabağ Savaşı'ndaki o muhteşem savaşmasıyla gösterdi. Karşısında Rusya'yı yendi, karşısındaki İran'ı yendi, karşısındaki Ermenistan'ı yendi. Hışmını alamayan, kızgın bir şekilde ne yaptığını bilemeyen Ermeniler, Gence ve diğer bölgelerimize ateşler açtılar, zararlar verdiler. Bunlar unutulabilir mi? Tabii ki unutulamaz. Ama ne var ki Azerbaycan ordusunu yolundan döndüremediler. Azerbaycan ordusunun özellikle hareket ederken halkından ne kadar destek aldığını hatırlayan var mı? Yol boyunca evlerindeki erzakları askerlerini yetiştirmeye çalışan kahraman şanlı Azerbaycan halkının bu şanlı duruşunu, bu askeriyle bütünleşmesini nerede görebilirsiniz başka? Ordu millet anlayışı Türklere mahsustur. Ordu millet bu kadar pekişmiş değildir başka bir yerde. İşte evlatlarına, kendilerine, evet ordularına resmen bir parçaları gibi bakan ve onları gördüklerinde yerlerinde duramayan bu asil halkın başarıları tesadüf değildi aslında. İşte bu bütünleşme, bu kandan gelen cesaret, bu yiğitlik, bu zeka ve her türlü kudretsel duruş gerçekten şuna bakın. Şu anı evet erzakları verişi görürseniz duygulanabilirsiniz. İnanılmaz bir görüntü. Tekrar bakın. Görün bakın. Görün bakın. Lütfen. Şu an koşup veriyor bakın. Heyecana bakın. Gördünüz değil mi? Kendi yiyeceğini, kendi erzağını, hepsini, sofrasında ve dolabında bulduğu her şeyi anında gidip askere koştururken o sevinci görmeye değer bu yiğitlere selam olsun. Bu başarı tesadüf değil. Şanlı Azerbaycan'ımıza kem gözle bakanlara bir sözümüz var. Bir gece ansızın gelebiliriz. Hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Hoşça kalın.